Herkese merhaba. Güncel menü fiyatlarını beraber incelediğimiz videoma hoş geldiniz. Bugün kahve dünyasının fiyatlarını inceleyeceğiz beraber. Aslında daha önce böyle bir video çekmiştim ama tekrardan güncellemek istedim merak edenler için. İlk olarak sandviçleri yorumlamak istiyorum. Sandviç fiyatları gerçekten çok pahalı. Güzeldi bu arada, beraber denemiştik hatırlarsanız ama biraz fazla olduğunu düşünüyorum. Pasta fiyatları ki pastaları da yani bilmiyorum, çok eskiden çok seviyordum pastalarını kahve dünyasında ama son birkaç kere oldu yiyorum, hiç beğenemiyorum. Kahve fiyatlarının da gerçekten çok arttığını düşünüyorum. Yani her yerde arttı ama hani kahve dünyası daha uygun bir yerdi ya. Hani o yüzden bu fiyatlar <laughs> beni şok ediyor. Türk kahvesi içelim demiştik arkadaşlar geçen fıstıklı latte içmeye geçtiğimizde. Ben dedim hani kırk elli lira falandır yani en fazla. Bir baktım doksan beşe, dedim yok yani bu nedir? Bu şekilde. Siz nasıl buldunuz fiyatları arkadaşlar? Yorumlarda buluşalım. Size öpüyorum.